Bugün sizlere ozon tedavisini anlatacağım. Ozon tedavisi, ozon gazını vücuda bir şekilde verme esasına dayanır. Bugün görüldüğü gibi biz burada Zeynep hemşire ile bana kan ozon uygulaması yapacağız. Basit bir tedavi yöntemidir ama çok kıymetlidir. Ozon tedavisi hücresel bazda sağlık gelişimi açısından çok faydaları vardır. Birinci olarak hücre boyutunda hipoksi yani oksijenlenmeyi arttırır. Yani oksijen miktarını arttırır. İki, serbest radikallerin atılmasını sağlar. Üç, vücutta ve hücre düzeyinde vücudun asit seviyesini düzenler. Bu üç tane temel tedavi metoduyla biz sağlık kazanırız. Ozon tedavisinin bir başka önemli kıymetli yeri var. Bağışıklık sisteminin stimüle edilmesidir. Artık biliyorsunuz günümüzde virüslerle ilişkili ciddi korkularımız var. Bu korkulardan dolayı ne yapacağımızı da bilemiyoruz. Yıllardır terapiler olarak bizler, hekimler virüslere karşı ozon tedavilerini kullandık. Ozon tedavisi virüsün replikasyonunu durdurur. Yani virüsün çoğalmasını engeller. Bunu yaparken virüsün kendi protein sentezini bozar. O açıdan yıllar boyunca hepatit C olsun, hepatit B olsun, HIV yani AIDS'teki virüs olsun, bunlara karşı etkinliği tespit edilmiştir. Benim önerim, bulunduğunuz şehirde veya ülkede ozon tedavisi alabileceğiniz klinikler varsa sevgili dostlar mutlaka alın. Bağışıklık sisteminizi gerçekten regüle eder. Gerçekten virüslere karşı sizi güçlü kılar. O açıdan korkmayalım. Hijyen tabii ki ama aynı zamanda bağışıklık sistemimizi zirveye çıkaralım. Unutmayalım, ozon tedavisi virüslere karşı direnç sağlar. Teşekkür ederim.